Mustafa Sandal nişanlanmış efendim. Mustafa Sandal uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Melis Sütşurup ile evlilik için ilk adım attığı çift aile arasında düzenlenen sade bir nişan töreniyle yüzüklerini takmış.
Ay onu ben çok merak ediyorum. Evet, bak dedikodu.
Sütşurup sosyal medya hesabından bu mutlu günlerini şimdi o benim nişanlım ama ömür boyu sevgilim olacak notuyla paylaşmış.
Bunlar bir ara kavga etmediler mi abi?
Yani nikah basmıyor bana mı demek istiyor? Ne demek istiyor Sevim bu notla?
Hiç anlamadım desem yeridir.
Anladım. Anlayan biri var mı masada yalnızca masadakileri düşünmeden
Ya benim anlamadığım şey.
Biraz anladım galiba.
işine odaklanmış biri olarak?
<laughs> Ettiler canım, ayrıldılar.
Bunlar daha önce kavga etmemişler miydi?
Ondan sonra tekrar bir araya geldiler. Benim anlamadığım şey ne biliyor musun? Ya nişan önemli bir şey. Değil mi? Hatta bir resimleri var, aile falan da var.
Hı.
Yani biliyorsun bu kızcağız müzik dünyasının çok önemli
VTR'si var mı? Bir izleyelim.
Bence
Verin.
yapımcılarından Süt Şurup ailesinin kızı.
ben anladım.
Hangi firması abi? Ben ilk defa duydum.
Hazırsa verin lütfen.
Süt Şurup. Valla dediğim gibi bilmiyorum biraz önce sesimiz yayına gitti mi? Süt Şurup ailesi müzik dünyasının temel taşlarından biridir. Çok önemli bir ailedir. Onun kızı. Benim burada anlamadığım bir şey ve gerçekten ailenin büyükleri de var nişan resminde. Magazin Kolik'te var. Aileyle birlikte çekilmiş bir resim. Ama ben nişanlanacaksam eğer o nişana tişörtle gitmem. Yani bu beni çok rahatsız etti. Ya Mustafa'nın yaptığı hani tamam kravat da takma ama hiç olmazsa yani bir özel olduğunu kıza özel hissettirecek bir şey. Kendisi için değil.
Sen ne düşünüyorsun Bahar?
Bence Mustafa bunu hep yapıyor. Mustafa'nın tarzı böyle. Kendi konserleri de bu şekilde. Bence biraz genç göstermeyi sevdiği için Mustafa Sandal tişörtle çıkmış diye düşünüyorum.
Gizem sen ne düşünüyorsun?
Böyle kollarını falan göstermek istemiştir herhalde.
Giyim hakkında mı yoksa haber hakkında mı?
Bu görüntü hakkında. İlişki hakkında.
İlişki hakkında yani bence yakışmışlar.
Peki ne demek istemiş notta?
Ne demek istemiş nokta?
Ne demek istediğini söyleyeyim. Ben şeye çok takılmamıştım giydiği kıyafete. Çünkü tarzı olabilir. Hakikaten dediği gibi Bahar Hanım'ın. Burada şunu demek istiyor bence. Yani biz nişan yaptık ve evleneceğiz.
Bak burada diyor ki arkadaşlar, şimdi o benim nişanlım ama ömür boyu sevgilim olacak.
Ve
Ben bunu şöyle değerlendiriyorum.
her eş sevgilidir.
Konuyu buradan açmak istiyorum Nihat'cığım.
Evet.
Bir kere Mustafa
Sevgililer günü kutlamak için engel değil ki evlilik.
Sandal bir operasyon yemiş.
Ne biçim, nasıl ya parası?
Şöyle, Mustafa Sandal aileyle kızın ailesinde tanışmaya gitmiş bence. Ve orada hadi nişanlanalım filan diye operasyon çekmişler Mustafa'ya. Böyle bir operasyon bu.
Evet, o zaman tişörtlü olmasının açıklaması böyle bir şey olabilir.
Evet. Çünkü bu işte yok hani aile arasında böyle bir şey yapalım.
İşte bu resim.
Aile arasında böyle bir şey yapalım.
Arkadaşlar o resmi bir donduralım. Biraz önceki resmi donduralım.
Bana göre kız da bunlar sevgili. Kız ailesine tanıştırmaya götürmüş. Mustafa Sandal'a da
Söz yapmışlar.
yüzük yerine tüzük vermişler. Yani tüzük, iş tüzük anlamında.
Kendi aralarında
Yeni bir karar.
İş tabii.
<laughs> söz yapmışlar.
Yeni bir karar. İşte oğlum sen bizim damadımızın olacaksın ama bizim kızımız da kusura bakma çok güzel kızdır. Bizim de aile çevremize karşılık bak birbirinizi de seviyorsunuz. İlk adımı atmış olun falan diye bir operasyon çekilmiş. Mustafa bakıyor. Ben ulan ne bok yedim de bunlar başıma geldi der gibi de bakıyor vallahi billahi. Ben öyle ben ne yani böyle ben ne bok yedim falan.
Bak. Trabzon'da şoför esnafına, bak programın başında bahsettik ya, tahammülsüz bir toplum haline dönüştük. Şimdi bir haber düştü, güler misin ağlar mısın? Trabzon'da, bu arada haber reportun haberi. Trabzon'da şoför esnafına verilen öfke kontrolü eğitim programı imza töreninde kavga çıktı. Bir daha tekrarlıyorum. Trabzon'da şoför esnafına verilen öfke kontrolü eğitim programı imza töreninde kavga çıkmış.
Mustafa Sandal'la şimdi benim öfke kontrolümü kontrol etmek için bunu okudum.
<laughs>
He? Kendin kaşınıyorsun yani oğlum sen. Vallahi billahi.
Ya ülkenin haline bak ya.
Anladın mı? Mustafa Sandal'la şu görüntü.
Yani.
Nişan hikayesi.
Tam bu da komik değil mi?
Abla sayfası doldu bak, bak sayfası doldu, konuşması gerekiyor, görüyor musun?
Sayfa bitti.
Bak sayfa yine doldu, temize geçti.
O zaman temiz bir sayfa açtın sen.
Mustafa'yı tebrik ediyorum.
Sen hayatına onun bir temiz sayfa
Mustafa Sandal'ı tebrik ediyorum.
Ben açıyorum açıyorum doluyor şu an.
açtın.
Bu sayfadan sonra bir müsaade daha et.
Mustafa Sandal'ı, Melis Hanım'ı tebrik ediyorum.
Benim sevdiğim bir çok güzel.
Görüntü şu anda zorla operasyon yapılmış nişan değil mi?
Hayır. Çok güzel. Algı operasyonu yapmayın. Orada Mustafa Sandal'ın annesi falan da var.
Bu görüntü mü? Bu nişan görüntüsü mü?
Mustafa Sandal'ın
Mutlu
Ha şu.
teyzesi çok önemli bir ses sanatçısıdır Nihat, bilir misin?
görünüyor.
Hmm.
Kim?
Sema İleri.
Ya.
Biliyorum abi.
Hüseyin İleri'nin kızı, rahmetli Türkiye'nin en büyük darbuka üstadı.
Bu arada Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç
Teyzesine çekmiş, bir ileri iki geri yapıyor.
<laughs> Sema İleri.
<laughs>
Ama Sema İleri çok iyi bir sestir gerçekten. Ailede asıl sanatı temsil eden bence zamanında tabii Sema İleri'dir.
Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç da nişanlanmış.
Bak ben bileklerimi keserim tecrübe sahibiysem
Anket görünmüyor mu burada?
Görünüyor. Ama şey yüzdesi görünmüyor.
şu ilişki bir gün çok büyük kavgayla bitecek.
Telefonda.